Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz olan Yalı Çapkını yeni bölüm fotolarını sizler için paylaşıyorum. Herkesin büyük merakla, heyecanla beklediği yeni bölümden yepyeni fotolar gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den özel ve güzel, çok güzel fotoları sizlere paylaşmaya sunuyorum. Bir sonraki videolarımda kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.